Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Değerli Tokat Kameralı Su Kaçağı takipçileri, bugün Çakraz'dayız. Burada bir su kaçağı ihbarı üzerine geldik. Müşterimiz 2 gün önce gelmişler, suları açmışlar. Merkeze inmişler Reşadiye'ye. Geldiklerinde evi komple su basmış. Bu parkelerin olduğu alanlar, buralar, şu duvarlardan itibaren şuralar komple iç duvarlar bu şekilde, şuralar komple su almış. Bunlar da kaçağın yerini bilmedikleri için doğal olarak bu işin uzmanı bir ekibi çağırma ihtiyacı duymuşlar. Sağa sola zarar vermeden biz de geldik, çalışmalarımızı yaptık. Acaba dedik parkeden mi, fayanstan mı? Araştırmalarımız neticesinde bakın buralarda böyle kaçağımızı tam noktasal olarak balkonun çeşmesinin altında tespit ettik. Tam şurada. Şurada da çeşmemiz vardı. Onu söktük zaten. Kaçağımızın yeri noktası olarak tam bura. Şimdi orayı açıp bakacağız. Kaçağımız orada mı değil mi hep beraber göreceğiz. İnşallah oradadır. Hiçbir yere zarar vermeden kaçağımızı tespit etmiş oluruz. Evet değerli dostlar, şu an belirtmiş olduğumuz noktayı açtık. Kaçağımızın yeri tam noktası olarak burası. Müşterimize geçmiş olsun.